Test Atölyesi YouTube kanalımıza bir defa daha hoş geldiniz ve nereye geldik? Suffixler bitti. Ön ek bittiğine göre şimdi geldi. Her zaman olduğu gibi anlattığımız, teorik olarak konuştuğumuz bir şeyin pratiğine. Şimdi size cümleler vereceğiz arkadaşlar. Bu cümlelerde boşluklar olacak. Bu videoluk sadece hep fiil vereceğiz. Fiillerden hep sıfata gitmenizi isteyeceğiz. O yüzden hani böyle alıştıra alıştıra işkence olsun istiyoruz. İkinci videoda birazcık daha bakalım isim mi lazım, sıfat mı lazım, ona siz karar verin diyeceğiz. Üçüncü pratik videosunda da suffixler için, yani son ekler için haydi bakalım Allah ne verdiyse size sadece kelimeyi veriyoruz. Artık her şeyine siz karar veriyorsunuz. Dolayısıyla çaktırmadan da reading comprehension, okuma, anlama, kavrama becerimizi de aslında çalıştırmış oluyoruz. Haydi şimdi başlayalım. Gelin benle. Word formation 1, suffixes, son ekler, fiilden sıfata gidiyoruz. Şimdi beni durdurun ve bir bakın bakalım size neglect fiilini vermişim. Oraya nasıl oturur acaba sıfat hali neglect'in? Tamam, geldiniz. Şimdi zaten aslında yani word formation bile yapmanıza gerek yok. Yani ben neglect'in sıfat halini zaten hani ezberden biliyorum diyen arkadaş da muhtemelen bu videoda diyecek ki ya ben suffix bilgimi kullanmadım ki. Ben zaten neglect'in sıfat halini ezberlemiş olarak biliyordum, türetmedim diyecektir bu videoda. <laughs> O arkadaş. İkinci videoda görüşürüz. Okey, güzel tabii ki yani. Bakalım. The Minister of Finance, Maliye Bakanı dedik, is worried, endişeli. About the coming, yaklaşmakta olan the economic crisis konusunda. Tamam, demek ki endişeli birisi var burada. Çünkü bu arada çaktırmadan reading comprehension da yapalım. Çünkü diyor onun etkisi, yani ekonomik krizin etkisi will not be bir şey. Bilmem ne olmayacaktır ekonomistlere göre, çoğu ekonomiste göre. Peki etki ne olmayacak ki Maliye Bakanı hani korkuyor olabilir, endişeli oluyor olabilir ya da ekonomistler ya da insanlar ihmal edilebilir olmayacaktır. Yani önemsiz olmayacaktır. O zaman şöyle altına yazayım mı? Negligible. Bakın işte bunun sıfat hali. Şöyle geliyorum. İzninizle şu kahvemi şuradan alayım. <laughs> Şöyle negligible yani eşittir minor, eşittir trivial, eşittir unimportant, önemsiz demek. Negligible, ihmal edilebilir. Damage da çok kullanılır. Bakın burada da zaten economic crisis'in etkisi için konuşmuşuz. Bir şeyin etkisi, effect, influence, impact gibi şeylerle kullanılır. Negligible dedik ve devam ediyoruz. Neglect fiilinin sıfatı arkadaşlar. Negligible, ihmal edilebilir, önemsiz. Haydi gelin ikiye gidelim. Yes. Evet, yine bir bakınız. To dispose fiili, bakın her cümlenin sonunda parantez içinde verdik arkadaşlar fiilleri. Hani ben ne yapacağım diyen arkadaşlar şuradan hemen görebilirler. Dispose'un sıfat halini istiyorum.
Geldiniz. Okay.
<laughs> Kapı çaldı.
Kapı çaldı. Denetlememiş arkadaşlar. Babam gelmiş de o yüzden zil çalmıştı. <laughs> Oradan devam ediyoruz. Bakalım, diyor ki bu oğlan video çekiyorum falan diyor, evde oturuyor ama hani gerçekten çekiyorum diye her zaman, yani yaş 46 ama her zaman için bizim evde inspection devam ediyor. Bak içeride.
Ya da damada da bakmaya gelmiş.
Ya da damada da bakmaya geliyor. Bu ikisi hep pazartesi ya kızı gönderip bir şeyler yapıyorlar evde ama ne yapıyorlar yani? Vallahi çalışıyoruz yani. Bak ekmeğimizdeyiz yani. Görüyorsunuz. Okay. Dispose'u hallettiniz, değil mi? We should decrease, azaltmalıyız diyor, the use of, kullanımını diyor, nokta nokta ürünlerin. Nasıl ürünlerin kullanımını azaltmalıyız acaba? Diyor ki if we want to keep our environment clean. Eğer diyor çevremizi temiz tutmak istiyorsak. Çünkü diyor it is difficult to deal with the ever rising. Zordur diyor mücadele etmek. Neyle? Ever rising trash they result in. Onların yol açtığı hiç durmadan büyüyen, artan çöple diyor. O zaman ürünler neydi? Zaten bilirsiniz kağıt, tabak, kağıt bilmem neler falan filan. Disposable değil mi? Disposable, tek kullanımlık. Kullanat kameralar vardır. Hani karton vardır değil ya, artık yok onlar. Disposable cameras, kartondan falan yapılırdı fotoğraf makineleri. Tek kullanım çekiyorsun. Sonra fotoğrafları tab ettikten sonra atıyorsun. Disposable'ı bilin, çok günlük hayatta da kullanılan bir kelimedir. Kullanat ürünler değil mi? Bunların tüketimini azaltmalıyız ki kullanıp atma işte yani. Yani onun çeliğini kullan, demirini kullan, yıka bir daha kullan. Dedik o zaman dispose'dan disposable sıfatına gittik. 3'e geçiyoruz. Okay. Ve geldik üçüncü sorumuza. Haydi bir bakın, beni dondurun şöyle bir. Bakın siz. Geldiniz. There is an bir şey need for new security cameras. Nokta nokta bir ihtiyaç var dedik yeni güvenlik kameraları konusunda ya da kameraları için. Çünkü the current ones, şu ankiler diyor, şu andakiler do not function well at night. Geceleri iyi çalışmıyor. Bu arada urge fiili. Urge neydi? Urge. Çok güzel bir kelime değil mi? Essayciler sana urge somebody to do something diye kullanılmıyor mu? Hani want gibiydi ama want'tan birazcık daha ısrarcıydı mesela. Birinin bir şey yapmasını ısrarla istemek diyebilirsiniz. Urge, maillerde görürsünüz. Nasıl cevap? Nasıl cevap? Kestane kebap. Urt, ne? Acil. Yes. Urgent. Okay. Urgent işte onun sıfat hali sevgili arkadaşlar. Sarılayım şöyle. Okay. There is an urgent need. Acil ihtiyaç var diyor yeni kameralar için. Çünkü geceleri çalışmıyor bunlar diyor. O zaman 4'e geçtik. Evet. 4'e bir bakınız.
Okay, welcome. Thanks to its high number of parks. Bir yerden bahsedecek herhalde ve çok sayıda parkı sayesinde bir şehir, bir bölge herhalde. Çok sayıda ya da yüksek sayıdaki parkları sayesinde diyor Red Palm, demek ki bölgenin adı işte Erenköy, ne bileyim Beşiktaş, Fulya, işte Göztepe neresiyse. Red Palm diyor is one of the few. Çok az nokta nokta bölgelerden birisidir bu eyalette. Inhabit. Inhabit neydi? Inhabit. Haydi eş anlamcılar. Inhabit eşittir. Eşittir. Reside eşittir. Live bildiğiniz yani. Başka? Dwell. Aslında bu yerleşmek falan daha çok. Başka var mı? Başka da yok işte bu kadar. Okey. Dwell, live, reside, inhabit. Mesken tutmak, oturmak. O zaman oturulabilir bölgelerden birisidir bu eyaletteki. İkamet edilebilir. Inhabitable. Aynen öyle. Diyor ki bu eyaletteki yaşanabilir, oturulabilir çok az yerden biridir Red Palm. Bu yüzden de diyor I definitely like to live here. Kesinlikle burada yaşamak istiyorum demiş yazar. Yazar. Okay, inhabitable dedik ve 5. sorumuza geliyoruz. 5. soruda karşınıza benim favori yazarlarımdan biri olan Glenn Mead çıkıyor. Haydi soruya bakın. Geldiniz. Pekala. Millions of readers around the world. Dünya çapında milyonlarca okuyucu diyor. Find, buluyor Glenn Mead'i inanılmaz derecede nokta nokta buluyor. Aşağıda da hayal etmek var. Bir yazarı ne bulursunuz ki? Ne bulursunuz? Yaratıcı bulursunuz. Hani hayal edebilen bulursunuz. Yani creative demek istiyor insanın işte içi belki ama onun eş anlamlısını soruyorum işte burada. He is so good at creating. Zaten ikincisini de kullanmışım. Diyor ki çok iyidir, o kadar iyidir diyor. Yaratmakta realistik hikayeler diyor, fantastik karakterlerle. O zaman imagine, imagine, imagine ne olabilir? Imaginative, değil mi? Creative, yaratıcı demek. Dikkat edin, imaginable başka bir şey. Hayal edilebilir. Ya o senin dediğin şey var ya, imaginable bence yapılabilir bir şey. Imagination, değil mi? Imaginative. Okay. Yaratıcı demek. Okay. Geldik 6'ya. Okay. Şöyle 6'yı alıyorum. Bir parça üstte. Buyurun. 6. Başlıyorum. I regret to tell you that. Şunu söylemekten dolayı I'm sorry diyor. Üzgünüm. Kötü bir şey söyleyeceğim şimdi demek ki. The jury will probably find your cousin guilty. Muhtemelen kuzenini diyor jüri suçlu bulacak. Unless, ha ne olmazsa. His lawyer submits, submit sunmak. Şöyle alıyorum size bir şey sunuyorum işte.
Onun diyor avukatı sunmazsa nokta nokta kanıt diyor tomorrow, yarın. Şimdi bakıyorum fiili olarak ne vermiş Yavuz bana? Convince. Convince. Teşekkür ederim. İkna etmek. Nasıl o zaman kanıt olur? Türkçesi kolay, ikna edici. <laughs> Nasıl kanıt olur? Sanki Türkçe proficiency ya da YDS'ye gidiyormuşuz gibi. <laughs> İkna etmekse ikna edici kanıt olur yani, soruya bak. Ha, ama bunun şimdi sorusu geliyor. İkna edici nasıl denir? Okey. İkna edici, convincing sevgili arkadaşlar. Peki buna hazır konuşmuş yani eş anlamalıyım. Somut delil nasıl dersiniz? Başka? Tamam, soruyu yaptık. Convincing. Hazır size elime geçirmişken bir de biliyorsunuz ben çok konuşuyorum. Convincing'in eş anlamlısı? Somut delil. Ne kullanıyorduk mesela? Ne kullanıyorduk? Hadi ben iki tane C olacağını söyleyeyim size. İki tane C var. Evet. Geliyor. Geliyor. Conclusive. Değil mi? Conclusive. Ne demek? To conclude fiilinden geliyor. Aslında bunu sorabilirim ama bunu sorulabilirmiş aslında. Daha güzel olmuş hatta. Neyse, diğer videolara. Üçüncü C ne olur o zaman? İnşaat mühendisleri. Haydi. Mimar arkadaşlar. Haydi. Çimento. Çimento. Ne? Yes. Çimento değil aslında ya. Concrete. Beton, beton ya. Çimento ne? <laughs> Bir dakika. Çimento ama alakası değil değil mi? Beton, çimento. Yani içinde ama tamam, içinde işte. Tamam.
Çimento, su falan.
Aynen. Sement ya o. Çimento, sement arkadaşlar. Concrete. Beton gibi kanıt demiyorduk da hatırlayın, YDS videolarında var bu. Somut kanıt demekti. Somut delil demekti. Bu üçü çok kullanılır. Bir de hazır sizi yakalamışken göstereyim. Tangible. Yani bu da çok kullanılır. Dedik ve geldik 7. suale. Evet, buyurun 7. Hoş geldiniz tekrar. I don't think, sanmıyorum ki diyor. Bakın oradaki that clause'un that'e atılmış. Her zaman atabilirsiniz biliyorsunuz. I don't think, sanmıyorum diyor. It is bir şey, bir adjective to try to keep the environment. Çevreyi diyor by solely imposing harsh punishments to keep the environment. Hiç söylemiyorsunuz Yavuz, buradaki clean nerede ya? Bak orada bir tane hatam buldum, şimdi düzelttim. Okay. I don't think it is bir şey to try to keep the environment clean. Çevreyi diyor temiz tutmaya çalışmak bir şeydir. Ya zordur ya kolaydır zaten. By solely, sadece diyor dayatarak sert cezaları. I'd rather, ben ah diyor şunu yeğlerdim. We could raise public awareness. Halkın ya da kamunun farkındalığını arttırmayı yeğlerdim diyor concerning this issue. Bu konu, bu mesele konusunda. Sense, hissetmek var. Bunun aslında birkaç tane var. Şimdi ben size o zaman hemen sorayım. Sensible mı acaba? Sensitive mi sevgili arkadaşlar? Hadi ben yazdım. İki tane sıfat hali var sense'in. Sensible, sensitive. Ne olur? Çevreyi sadece bilmem ne yaparak temiz tutmaya çalışmak nedir? Mantıklıdır değil mi mesela? Ya da I don't think mantıklı değildir diyor. O zaman burada cevabımız sensitive olacak. Peki sensible ne demek? Sensible? Aa, yoksa sensible mı cevap? Sensible cevap sevgili arkadaşlar. Sensitive diyenleri maalesef sarılarını geri alıyorum.
Çünkü sensitive, hassas, kırılgan, sensitive cildiniz olabilir. Sensitive bir arkadaşınız olabilir. Dokunsan ağlıyor. Hemen surat böyle ya tamam tamam, buna da bir şey söylemeye gelmiyor. Hemen ağlıyor. Tamam tamam, yardım edeceğim ben sana. Sensible, logical demek. Okey. O zaman bakın, hazır yakalamışken sizi. Logical, reasonable, plausible falan da var da devam ediyor gidiyor. İki tanesi yeter. Sensible mantıklı. O yüzden yukarı sensitive yazmayın lütfen. Sensible, sensitive. Sense fiilinin iki tane sıfat hali doğru. Sensitive karakterle alakalı ya da ciltle alakalı bir şeydir. Hassas demek. Fragile diyebilirsiniz, delicate diyebilirsiniz. Sensible ise sensible offer, mantıklı. A sensible person da diyebilirsiniz mesela. Mantıklı kişi ya falan filan dersiniz. Okey, cevabımız sense'den sensible dedik ve 8. sualimize geliyoruz. Ben yine şöyle tat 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 tat. Okey. Buyurun. Congratulations. Tebrikler. Bakalım ne olmuş. What you did last month, geçen ay yaptığın şey, noun clause'a dikkat edin. Geçen ay yaptığın şey has been the most blah blah campaign I have ever seen. Geçen hafta yaptığın şey benim şu ana kadar gördüğüm en bıt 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 kampanya. Şimdi ne kampanya olabilir ki? Hemen bakıyorum size fiil olarak ne vermişiz? Hemen şuradan sarıya alıyorum. Ne? Extend, uzatmaktı değil mi? Bazen uzanmak anlamı da geliyordu. O zaman kampanya ne kampanya olabilir? YDS kelime kampı. Extensive gelebilir değil mi buraya? Extensive. Yani ne demek? Large diyebilirsiniz. Far reaching diyebilirsiniz. Kapsamlı. Araştırmalarla, deneylerle, kampanyalarla kullanılırdı. Extensive campaign, extensive survey, extensive inspection, interrogation, whatever you want. Bileğim çıktı yine. Dedik. Yine paragrafı bitirmiş olayım. You managed, hani tebrik ettik ya arkadaşı. Sen dedik başardın diyor erişmeyi. More than 80% of the villages in the country. Ülkedeki köylerin %80'inden diyor fazlasına erişmeyi başardın. Demek ki nasıl bir kampanya? Yaygın ya da kapsamlı, geniş. Bunun eş anlamlısını mutlaka yazmam lazım. Bilin çünkü. Comprehensive. Comprehensive çok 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 kullanılır. Bir de thorough. Bu üçünü mutlaka bilin arkadaşlar. Bu üçü denetleme, anket, deney, araştırma, study, survey'lerle mutlaka bilmemiz gereken üçlüdür. Üçü de detaylı demek, kapsamlı demek. O zaman 9'a gidiyoruz. Okey. <clears throat> Geldik 9'a. Buyurun. Yes, başlıyorum. The problem with fighting pandemics. Bakın, pandemilerle mücadeledeki problem is usually lack of nokta nokta measures. Genelde nokta nokta önlemlerin yokluğudur diyor. Rather than, şundan ziyade, implementing them, onları yürütmekten ziyade nokta nokta önlemlerin yokluğudur problem diyor. Biz diyor o zaman we should take measures long before they break out. Yani çok öncesinde önlem almalıyız diyor. Neyden önce? Onlar patlak vermeden önce, yani pandemileri kastediyor. Şimdi prevent. Prevent Engellemek. Teşekkür ediyorum. Engelleyici önlem. Ne dediniz buna? Şu ikisinden hangisini söylediniz? Hemen yazıyorum. Bunu mu dediniz? Yavuz yanlış yazdın. İkisini de demedik ha. <laughs> Yoksa bunu mu dediniz? Hangisini dediniz? Preventive mi, preventative mi? Preventative. Preventive. İkisi de doğru. İkisi de kullanılıyor arkadaşlar. Yani buradan ikisi de doğru. İkinize de, iki arkadaşa da congratulations diyorum. Engelleyici demek. Engelleyici, bakın measures müthiş bir collocation'dır. Yani TOEFL'cı, IELTS'ci arkadaşlar, Proficiency'ci arkadaşlar. Yani yazı da yazacak olan ya da konuşacak olan sınavlardaki arkadaşlar bunları bilin. Ne tür önlemler alınır? Mesela preventive measures çok kullanılır arkadaşlar. Preventive, mesela preventive economic measures. Wow, engelleyici diyorsunuz ekonomik önlemler. Medical measures diyorsunuz mesela. Çok şık bir kullanımdır. O zaman to prevent, engellemek fiilinin sıfatı olarak preventive ya da preventative'i kullanabilirsiniz. Geldik son sorumuza ya. Ne çabuk geçiyor ya. Hayat da böyle işte su gibi akıp geçiyor bizim videolar gibi. Evet, buyurun. Son soru. Haydi bakalım. There has been a nokta nokta decrease. Bilmem ne düşüş olmuştur diyor in theft attempts. Hırsızlık teşebbüslerinde, hırsızlığa kalkışmalarda nokta nokta bir düşüş olmuştur diyor. Following bir şey sonrasında ne? The installation of cutting edge alarms. Ooh, cutting edge neydi? Çok güzel bir kelimedir arkadaşlar. Bilin bunu mutlaka. Cutting edge, ben onu şöyle kırmızı yapayım mı size? Tamam. Son teknoloji demek. Cutting edge, high tech demek. Yüksek teknolojideki alarm sistemlerini tüm diyor fabrikaya install ettikten sonra diyor nokta nokta bir düşüş oldu hırsızlıkta. To consider, ele almaktı değil mi? Ele almak. Ele almak o zaman gözle görülür diye çevrilir hatta. Ele alınır, kayda değer, göze çarpar anlamına gelirdi. Hatırlayınız. Considerable. Ve neyle kullanılır bu considerable? Büyümeyle, yükselmeyle, artışla, düşüşle çok sık kullanılır. A considerable increase, a considerable decrease, a considerable growth. Çok kullanırsınız bunu. Eş anlamlarını yazayım çünkü harika bir sülalesi var bunun. Remarkable, substantial var. Var daha var. Dramatic var. Ve oraya sığmayacaktır. Bir de noticeable var. Siz yazarsınız onu zaten. Ve diyor ki Eray 5 dakikamız kaldı. Ben dedim ki bitti zaten. 10 sorunun sonuna geldik arkadaşlar. Gördüğünüz gibi suffix prefix benim çok sevdiğim bir şeydir, durumdur. Size de sevdireceğim. <laughs> Seveceksiniz bunu, seveceksiniz. Çünkü kelime dağarcığınızı, şaka bir yana, ciddi konuşuyorum şimdi. Kelime dağarcığınızı 1,5-2 ile çarparsınız sevgili arkadaşlar. Prefix videolarımız da zaten bunlara eklenecek ve bütün videoların sonunda suffixleri, prefixleri ara ara seyredin. Ezberleme kaygısı olmasın. Ezberleyebiliyorsanız süperdir. Ama aralarda tekrar ederek bunun böyle yavaş yavaş absorbe olması, oturması çok daha iyidir. Bir de üstüne soruları yaparsınız. Buradaki testleri yaparsınız. Bitti gitti işte.
Eğer videolarımızı faydalı buluyorsanız lütfen yorum yapınız. Sizin yorumlarınız bize çünkü gerçekten yön gösteriyor. Arkadaşlarınızla paylaşın lütfen. Abone olmadan seyreden arkadaşlar lütfen abone olun. Biz de sizlerin sayesinde çok böyle geniş kitlelere ulaşabilelim. Ve bizlere info@testatölyesi'nden ulaşabileceğinizi biliyorsunuz. Kahvem sizin için. İyi bakın kendinize. Görüşmek üzere.